Uzun bir aradan sonra selam. Uzun bir ara diyorum ama bayağı uzun bir ara oldu. Hani en son ne paylaştım, ne zaman paylaştım onu bile hatırlamıyorum. Bu aralar kendimde hiç böyle motivasyon bulamıyorum. Hani aslında bu küçük videolar da Instagram için ya da shortslar için de video çekiyorum ama onları bile paylaşmaya böyle bir hevesim, bir içimden bir istek gelmiyor. Kendim bu aralar zorluyorum tekrar ama bugün nedense video çekmek istedim. Saat şu an 21.22. Bir dakikayla kaçırmışız <laughs> 21.21'i. Şu an başladım video çekmeye. Bu kaç günlük video olur, nasıl bir video olur onu da bilmiyorum. Ama şimdi birazcık rutin bir şeyler yapacağız. Yani günlük hayat bir vlog olacak. Bu tamamen beni tekrar buraya döndürmenin motivasyonu olacak. Aslında bir de mikrofonum vardı ama mikrofonum çalışmadı. Başaramadım onu. Galiba pili bitmiş. Yani aldığımdan beri hiç kullandım mı? Kullanmadım. Nisan ayından beri o kadar oldu yani. Hani böyle kendimi motive edemiyordum bir türlü. Kısmet bugüneymiş ama mikrofonsuzuz, mikrofon olayını çözene kadar böyle devam edeceğiz. Pencere açık, inşallah dışarıdan da çok fazla ses gelmiyordur. Ay, öyle. Bakın böyle. Bu da erzak çantam. Bu da her zamanki gibi kaplumbağa çantam. <laughs> Hep benimle o. Şu an çok güzel gözüküyorum kendime. Of. Hava çok güzel. Böyle hafif serin, hafif böyle esiyor. Sabahları çok güzel oluyor. Artık hava yavaş yavaş bu şeye geldi ama gün içerisinde çok sıcak oluyor. Hala o sıcak şeyimizi aşamadık. Neyse. O zaman iş yerinde görüşmeyiz büyük ihtimalle. İşten sonra görüşürüz. Aa, şey mi var?
He?
Askeriye mi var?
Hiç sorma ya. Çok canım sıkkın şu an.
Çoğu bir şey yok ama.
Vallahi gitmez abi. Geç gitsin.
Ne zamandır yok diye.
Sabah uykusu. Bol meyveli. Aa, döktüm. Evet. İşten çıktım, eve geldim. İşten sonra lastikçiye gittim, tekerimi yaptırdım. Bu da kuzenimin hafta sonu düğünü var. Akşam bize gelecek onun bride pastası. Bir de kargom geldi, ayakkabı almıştım. Bir tanesi geldi, bir tanesi daha gelmemiş. Diğeri gelmişti diye bekliyordum çünkü düğünde öbürünü giyeceğim. <laughs> İnşallah düğüne kadar gelir. Ama bunu da eve gidince birlikte açalım. Merak ediyorum nasıl bir şey gelecek. Yani görselde güzeldi. <laughs> Ama çok yoruldum, kolum çok ağrıdı şu an, böyle ikisini böyle taşımak çok zor. Evet, kargomu açıyorum. Ayakkabı. Ay inşallah güzeldir ya. Bir dakika pencereyi kapatacağım. Geldim. Ya inşallah böyle hayal kırıklığına uğramam ya. Çünkü manken de çok beğenmiştim. Ya ayakkabı güzel duruyor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Benim ayağım 40 numara. Ben ayakkabıları 40 numara alınca böyle 40 numara ayakkabılar böyle çok kocaman geliyor gözüme. O yüzden beğenmiyorum ilk gördüğümde boş halini. Şimdi bir dakika ayağımı da göstereceğim. Ayakkabı bakın. Şöyle bir ayakkabı. Manken de çok güzel duruyordu. Şu an hali de güzel ama çok büyük duruyor. Hemen deniyorum. Ama denerken size göstermeyeceğim. <laughs> Kahve yapıyoruz.
Tamam. Bekle burada getireceğim. Bekle de getireyim.
Ay
Annen gele ver.
<laughs> YouTube'dasınız.
Yakalandık. Dur bir dakika.
<laughs> İçeri gitti, geri gelmedi. Gel, bekliyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar. Önce siz görün. Daha sonra buyurun.
Şahsi adıma davetiyeler almaya başladığım yaştayım artık.
Evet. En önemli konum.
<laughs>
<laughs> Olmazsa olmazım.
Saklayacağım bunu.
Evet.
Ay, arkama ismim yazıyor.
Hayırlı olsun İremciğim. İrem Keskin.
Ya artık kendi ismime davetiye alıyorum ya. Çok
<laughs> Sana özel.
Ben çok büyüdüm.
Hayır, sen özelsin diye yazdım hayatım.
Evet. Doğru.
Özelsin sen.
Keskin ailesi de yazabilirdi.
Bu vlog yetişecek mi 28 Eylül'e?
O gün de çekeceğim.
O gün de çekeceğim.
Evet.
Gören arkadaşları da davet ederdik.
<laughs> Evet.
Ay geç göstermeyelim.
Evet. Gelin hanım dururken kahveyi ben yapıyorum ya.
<laughs> Ben yapacağım, tuzlu yaparım ama. <laughs> Alışkanlık olur bende.
O damada.
<laughs> Düğünümün kuaförü kuşağımı alacak ve bana kuşak bağlayacakmış arkadaşlar. İnşallah bu anı çeken birisi olur. İrem, bütün gelenekleri, geleneksel şeyleri biz yıkıyoruz İrem'le.
Benim eksiğim ne? Hayır. Demişler ki amcanın çocukları. Ben de amcasının çocuğu.
<laughs> Cinsiyetçi değil en azından.
Ben de bağlayacağım.
<laughs> Evet. 3 kişi bağlıyormuş. 2 kişiyi bulduk. Bir kişi kontenjanımız vardı. Onu da İremcim üstlendi.
Ben doldurdum.
Ve inşallah yapacağız. O anı inşallah birisi çeker İrem. İnanamıyorum İrem, inanamıyorum. Ne? Bayağı bana özel bir şey.
Ne yazdı?
Bir dakika.
Ne yazmış?
Sen güzel.
Evet.
Arkadaşlar bu dünyanın en güzel iyi kalpli kızı. Şu an göremiyorsunuz ama o kadar naif ki, o kadar naif ki gerçekten.
Göstereceğim şimdi dur.
Hiç beklemiyordum.
Gelin pastası bu kadar olur.
Evet.
Utanmasam ağlayacağım. <laughs> İrem şuradan çeksene.
Manzara mı?
Hello. Bugün sizinle hiç video çekmedim. Çünkü bugün kameramın şarjı yoktu. <laughs> Dün akşamdan şarjı takmadım. Gece uyurken aklıma geldi. Sonra da uykumu bölüp kamera şarjı takmadım. Sabah da alelacele çıktım zaten. İşe gittim, işten geldim. İş birazcık tempoluydu bugün. Sonra duşumu aldım. Şimdi hazırlandım. Dışarı çıkacağım. Ufak bir işim var dışarıda. Onu halledip sonra bir kafeye gidip edit yapmak istiyorum. Evden çıkmak istiyorum. <laughs> İyi saçım yoktu.
Neyse. Şöyle yaptık mı? Bence olur. Yani aslında dışarıda, yani dışarı böyle kafelere gidip artık oturmak beni çok sarmıyor ama evde olunca da yapmıyorum. <laughs> Çünkü yatağım bana bakıyor. Ben çok yorgunum. Yatağımda yatmak istiyorum. O yüzden dışarı çıkacağım. Ne kadar yaparım? Zaten çok bir şey çekmedim. İşte birkaç video çekmiştim. Dün çektim. Ondan önceki gece çektiklerim var. Onlar birazcık bu zamana kadar onları editlerim. Gerisi de sonra artık. Öyle. O zaman hadi dışarıda görüşürüz. Hello. <laughs> Bugün de karşınızda böyleyim. İşten geldim. Bir dakika konuşamadım. İşten geldim. Şimdi hemen hazırlandım. Arkadaşımla birlikte yemeğe gidiyorum. Yani en son gittiğimde oraya çok güzel bir yerdi ama bayağı oldu ben gitmeyeli. Umarım hala öyledir. Size de gösteririm orayı. Bir alabalık tesisine gidiyoruz. Orada balık yiyeceğiz. Na na na. <laughs> Gözlüğümü silecektim ama sizin altınızda kaldığı için diğer gözlüğümü takacağım. Ben geçen gün ne yaptım biliyor musunuz? <laughs> Ya her şeyi unutursun ama gözlüğünü takmayı unutmazsın ya. Gözlüğümü evde unutmuşum. Öyle gitmişim işe. Bütün gün hayat kalitem çok kötüydü. Ama bunu nasıl fark ettim? Şöyle yani araba kullanırken güneş gözlüğü takıyorum. Güneş gözlüğüm de numaralı. O yüzden hani gözlüğün şeyini fark etmedim olmamasını. İş yerine gittim, gözlüğü çıkarttım. Kutuma bakıyorum, gözlük kutuma, ama gözlüğüm yok. Ben hani sanıyorum ki arabaya bindim, taktım, koydum. Sonradan idrak ettim ki evde kalmış. Allah'tan hem yakın hem de annemgil getirdiler. Yani birkaç saat böyle pusluydu ama sonrasında düzeldi. Evet. Okey. Şimdi sadece kollarımın bunların şeyleri var böyle. Onları anneme taktıracağım. Çantamı hazırlayacağım ve çıkacağım. Önce parfüm sıkalım. Okey. Sizinle de orada görüşürüz. Bay bay. Evet. Geldik. O kadar güzel bir yer ki size içeri girince de göstereceğim. Benim çocukluğum, şu an çocukluk şeylerim aklıma geliyor. <laughs> Bakayım hala öyle mi? Çok uzun zaman oldu ben buraya. Saman oldu, saman saman oldu geleli ama o zamanlar çocukluğumdaki gibiydi. Bakalım şimdi de öyle mi? İçeride görüşürüz.
Ördekçikler.
Keşke suyu aksaydı.
Evet, keşke suyu aksa.
Ama hep şey.
Eskiden burası böyle kocaman bir sürü su vardı. Hatta sandalları falan vardı böyle. Kendi sandallar yapmışlardı böyle. Kurma sandal. Çok güzel. Ben oradan düştüm bir kere. <laughs> Benim öyle bir travmam var. Bir tane fotoğrafım var. Çocukluk fotoğrafım. <laughs> Abim gibi bir tanesinde de beni de bir tanesine bindirmişler. Ben düşmemek için yatmışım üstüne, <laughs> kollarımı açmışım.
Yeah. Benim de var öyle hayvan.
Ama o zaman bu su çok yüksekti yani ve üstünde hiçbir güvenli olmadan dümdüz tahta parçası, sen çubukla onu kırıyorsun.
Babamın bacağından tutuyorum yani.
Altında ne var ne yok bilmiyorsun falan, çok korkmuştum. Sesini duyuyor musunuz? Çok güzel. Bu şey neydi bu taş?
Evet.
Şeyde pişiriyorlar böyle, çok güzel sesi geliyor. Masamızda şimdi bak böyle. <laughs> Temel motor becerilerim yok ya, kayboldu. Günaydın. <laughs> Bugün düğün günü. Bugün ben işe erken gidiyorum. Aslında daha erken gidecektim ama bazı aksilikler oldu. Gidemedim. O yüzden şimdi gidiyorum ama gene normal saatten bir saat erken gidiyorum ki erken çıkabileyim. Çünkü öğlen yemek var. Ondan sonra da hazırlanıp düğün için geçeceğiz. Bir koy bacım, bir Müslüm baba. Bu kadar yeterli. Bak yine yenildik, teslim olurdum.
Selam. Şimdi geldik düğün için son hazırlığa, yani kendimizi hazırlamaya. Kahvemi aldım. Şu altlıma koyayım da. Bir de makyaja başlamadan önce bir buz kütlesiyle böyle yüzüme biraz buz süreceğim. Ya makyaj dediğime de bakmayın, çok fazla <laughs> bir şey bilmiyorum. Yapamıyorum da yani, bilmiyorum. Görüyorum, izliyorum, şey yapıyorum ama ben onu uygulamaya geçiremiyorum. Bende hiç yok yani.
Make-up. Mesela ben bunu çok severim.
Yatasım var elin adamına. Hadi bir koy bacım bir Müslüm baba. Çok gösteremiyorum <laughs> ama gerçekten manifestledim galiba. Düğüne geç kaldım. Annemgil çıktı, ben daha çıkamadım. Yani yeni yeni gülüyorum çünkü saçım bir türlü istediğim şekli almadı, bozdum, yeniden yaptım falan filan. Anca şimdi oldu. Küpelerimi takacağım. Sonra gözlüğümü takıp çıkmam lazım. Gerçekten düğüne geç kalacağım. <laughs> Yani anlayacağınız gene geç kaldık. Şimdi ayakkabı olarak da normalde topuklu ayakkabı giymiyorum. Bir rahatsızlıktan dolayı, dizimdeki bir rahatsızlıktan dolayı. Ama düğünün başlangıcında çok topuklu ayakkabı <laughs> giysiler. Şimdi topuklu ayakkabılarımı yanıma alacağım. Geçen size videonun başına gösterdiğim bir tane siyah ayakkabı almıştım ya, onu giyeceğim. Sonra inince değiştirip sonra tekrar değiştireceğim. <laughs> Yani öyle öyle öyle.